Alem-i İslam'a baktığınız zaman en stratejik İslam devleti Osmanlı'dır. Bir taraf Avrupa, bir taraf Afrika, bir taraf Asya. Düşmanların her nevisiyle kuşatılmış bir devlet. Mekke, Medine, Kudüs ve stratejik öneme sahip Anadolu. Bunların muhafızı, ayakları Anadolu kıtasına basar. Böyle bir devlet kaim olur, böyle bir devlet daim olur. Bunun fikir planı, bunun ilim planı yoksa o devlet ayakta durabilir miydi? Kilisenin, Rusya'nın, güneyin, kuzeyin, doğunun, batının stratejik hamlelerine karşı eğer Osmanlı'nın bir aklı olmasaydı o akıl o devleti ayakta tutabilir miydi? Elbette tutamazdı. Ama harf inkılabıyla beraber Osmanlı ne yapardı bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz arkadaşlar. Yani biz yeniden okur yazar olmalıyız. Bu millet yeniden okur yazar olmalı. Nasıl? Mektepte 5 senede, şimdi 4 seneyi indirdiler. İlk mektep. Bir ilk mektep imamı, öğretmeni, doktoru, mühendisi bir ilk mektep harekatı başlatmalıyız. Ne olmalı? Osmanlıcayı herkes öğrenmeli. Osmanlıcayı öğrenmeli. Ne yapmışız? Neyle ayakta durmuşuz? Batıyı, küfrü, Allah'a ve Resulüne düşman olanları nasıl çiğnemişiz? Ve sonra neden çiğnenmişiz? Bütün bunların cevabı nerededir? O kitaplarda, o eserlerde, o tarihtedir. Ama sen okuyamıyorsun ki.